Merhaba arkadaşlar, ben Umit Kirenci. Tasarım ve mühendislik konularını paylaştığım kanalıma hoş geldiniz. Geçtiğimiz hafta çok kötü bir haberle uyandık. İki tane çok büyük deprem arka arkaya 10 tane ilimizi etkileyip on binlerce evin yıkılmasına sebep oldu. Ve her gün haberlerden takip ettiğimiz üzere maalesef vefat eden canların sayısı on binleri buldu. On binlerce yaralımız var. Hepimizi üzen, darmadağın eden çok sıkıntılı bir sürecin içine girdik. Bizi mutlu eden tarafta ise hala enkazların altından canlıların çıkabiliyor olması, günlerce orada aç susuz karanlıkta kalmış çocukların hala enkazdan çıkarılabiliyor olması bizi mutlu eden haberler oluyor. Bu zor zamanda insanların bir araya gelip hiçbir şeyi sorgulamadan sadece yardıma odaklanarak oradaki ihtiyaç neyse gerek devlet koordinasyonu gerek özel dernekler, STK'lar vasıtasıyla bizzat destek verip yardımcı olmaya çalışmaları da yine bizi mutlu eden gelişmelerden biri. Pandemi sürecinde olduğu gibi hatırlarsanız lokasyondan bağımsız Türkiye'nin her yerinde 3 boyutlu yazıcısı olan herkes de maske taktıran, siper yaptıran şeyleri bastırıp hastanelere, ihtiyaç sahiplerine paylaşıp sürece destek olmuş. Bu afette de biz de bu şekilde farklı bir koldan destek oluruz. Eminim siz de takip ediyorsunuzdur. Zaten ihtiyaç listeleri düzenli olarak yayınlanıyor. Ben şunu fark ettim. Tabii artık yavaş yavaş orada bir düzen kurulacak. Bir de bu son kurtarışlarda daha çok çocuklar hep karşımıza çıktı. Çocukların mucizelerine şahit olduk. Acaba biz oraya 3 boyutlu yazıcılardan oyuncaklar yapıp gönderebilir miyiz? Oyuncaklara erişmek de zor. Hele o bölgede bu yıkımdan sonra bunları tedarik etmek, temel ihtiyaçlar varken, insanların temel sıkıntıları varken oyuncaklara erişmek onlar için zor olabilir diye düşündüm ve acaba 3 boyutlu yazıcılardan oyuncaklar basıp onlara gönderebilir miyiz diye bir beyin fırtınası yapmaya çalıştım. Benim çağrım tıpkı pandemi döneminde olduğu gibi o bölgedeki çocuklar için 3 boyutlu yazıcılardan oyuncaklar basıp gönderelim. Ben naçizane burada biraz daha spesifik, onları orada vakit geçirmesini kolaylaştıracak ve işte motor becerilerini, zihinsel becerilerini geliştirecek oyuncaklar tasarlayıp 3 boyutlu yazıcılarla basıp onlara gönderebilir miyiz diye düşünmeye başladım. İnternette zaten onlarca kaynak var. Yani eğer kendi tasarımlarınız yoksa internetteki kaynakları bulup onların baskılarını alıp oraya gönderebilirsiniz. Şu an ben 3 tane oyuncak datası paylaştım. Bunların bir tanesi kare bulmaca dediğim, işte çocukların bunu bir araya getirmesi için şekilleri tutturması, denk getirmesi gereken bir oyuncak. Bir tanesi parçaları bir araya getirip evi inşa etmesini sağlayan bir oyuncak. Belki bu da çocukları bu kötü süreçte motive edecek bir oyuncak olabilir. Yavaş yavaş evleri inşa edip inşallah ilerleyen dönemde evlerine gireceği günleri sembolize edecek bir oyun olabilir. Bir de tırtıl oyunum var. O da parçaları birleştirip tırtıl formunu ortaya getiren eğlenceli bir oyuncak. Bunlarla ilgili birkaç tane baskı alıp böyle işte streçleyip kutulayıp uygun bir şekilde yardım bölgesine ulaştırmak istiyor. Yardımları toplayan bir sürü kuruluş var. Belediyeler olur, STK'lar olur, AFAD olur. Artık hangisini isterseniz bu baskıları alıp ürünleri motive edici bir notla birlikte oradaki arkadaşlarımıza bu oyuncakları göndermek. Bununla ilgili Google Drive'da bir klasör açtım. Hazırladığım dataları orada paylaştım. İçlerine işte hazırladığım kadarıyla sunumlar da koydum. Yani oyunu tanıtacak sunumlar. Bunların çıktısını alıp yanına da koyabilirsiniz. Açıklamalar kısmına koyduğum linkten siz de bu oyuncakları indirip baskılarını alıp deprem bölgelerine gönderebilirsiniz. Sizlerden bu sürece destek olmak isteyen varsa lütfen datalarını bana göndersin. Ben oradaki linke bunları koyayım ve isteyen arkadaşımız buradaki linklerden indirip baskılarını alıp göndersinler. Kendi özgün tasarımlarınız olursa çok daha güzel olur. Özel bir iş yapmış olursunuz. Önemli olan bir şekilde destek sağlamak. Orada çocuklarımızın en büyük ihtiyaçlarından biri eğitim olacak. Maalesef eğitim de ciddi anlamda sekteye uğradı. Belki birkaç çocuğun eğlenmesine, sevinmesine, mutlu olmasına, bir şekilde kendini eğitmesine vesile oluruz. Hepimizin başı sağ olsun. Allah oradaki tüm kardeşlerimize sabır versin. Vefat eden kardeşlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. İnşallah en kısa sürede bu süreci atlatırız. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.